Baktığımız zaman İslam'ın ilk ortaya çıktığı dönemde, yani o fütühatlara baktığımızda dört halife dönemindeki fütühatlar olsun, sonrakiler olsun, şunu görüyoruz. Yani Bizans ve Sasani iki imparatorluk, yani bir süper güç, iki süper güç ve bunun ikisinin arasından yükselen bir değer var. Şimdi Hristiyanlık üzerinden düşünürsek şayet. Yani bu denli siyasi olarak yükselmiş bir güç. Hristiyanlık üzerinde nasıl makes buluyor? Bir Hristiyanlık ve İslam arasında bir ihtida, irtidat ilişkisi var mı? Yani din geçişliliği nasıl? Yani İslam siyasi olarak bir yükseliş içerisine giriyor. Bu siyasi yükselişin karşılığı dini alanda Hristiyanlarda da var mı? Yani mesela bir galebe çalma söz konusu, baskın gelme söz konusu. Peki ya dini inanış ne durumda burada?
Şimdi erken Hristiyan kaynaklarına baktığımızda, yani erken Hristiyan kaynaklarına baktığımızda 7. yüzyıl ve sonrası. Yani İslam fütuhatının cereyan ettiği dönem biliyorsun 7. yüzyıl. 633-4 yılı civarında başlıyor. İşte ilk Damaskus, Şam ve Emesa, yani Humus Müslümanlar tarafından erken dönemde Yermük Savaşı öncesinde ele geçirilen iki tane Hristiyan şehir, Bizans şehri. İşte Yermük diye bir savaş o coğrafyanın kaderini belli ediyor. Sasanilerle öte taraftan yapılan önemli savaşlar var. Celula'da, işte Nihavent'te falan. Eski İran sahası tamamen Müslümanların eline geçiyor. 20 yıl kadar kısa bir zaman zarfında. İşte Mısır fethediliyor. Müslümanlar Kuzey Afrika'dan devam ediyorlar. İspanya'ya şey yapıyorlar, Poitiers'e kadar. Beri taraftan Hindistan'a kadar bir sonraki aşamada ele geçiriyorlar. Emeviler dönemi biliyorsunuz işte o süreci devam ediyor. Tabii ki burada Müslümanların ele geçirdikleri coğrafyalarda hatırı sayılır bir Hristiyan nüfus yaşıyor. Biraz önce bahsettik işte Doğu Hristiyanları diye. Şimdi bu Hristiyanlarla Müslümanlar arasında etkileşim, değil mi? İletişim ve etkileşim kaçınılmazdır.
Kesinlikle.
Ve bunun sonucunda din değiştirme, yani ihtida hareketleri de kaçınılmaz. Biz bu ihtida hareketleriyle ilgili olarak bazı verilere sahibiz. Şimdi mesela tabii ki Müslüman ya da İslam tarihi üzerinden bu konuları çalışanlar tabii ki İslam kaynaklarındaki bilgiler üzerinden gitmişlerdir. Bunları yazmışlardır, belgelemişlerdir. Ama ben mesela burada biraz şeyden bahsedeyim. Yani erken Hristiyan kaynakları bu anlamda ne söylüyor? Mesela Zuqnin Kroniği 775'te yazıldı. Mesela Telmarili Dionysius ve Kaynamesi 842 yılında yazıldı. Mesela İskenderiye Patrikleri tarihi veya diyelim ki Nikio Piskoposu Yuhanna'nın tarih çalışması. Veya diyelim ki Katolikos'un, yani Doğu Kilisesi'nin liderinin, başpiskoposunun o dönemde göndermiş olduğu bir takım mektuplar. Bakın kaç tane kaynak sayıyoruz. Daha bir sürü var. Bu metinlerde Hristiyanlar arasında biz önemli ölçüde bir İslamlaşma olduğunu görüyoruz.
İslamlaşma nedir bu? Bireysel anlamda bazı Hristiyanlar vicdani kanaatlerini dinleyerek veya başka bir takım sebeplerle Müslüman olmuşlar. Yahut bazen toplu halde İslam'a ihtidalar, Müslümanlığa geçişler söz konusu. Buna dair mesela kaynaklarda, Hristiyan kaynaklarında geçen bilgiler var. Bunun boyutu nedir? 10 senede 10 bin kişi saydığını söylüyor İskenderiye Patrikleri. 10 bin kişi. Bakın bu o günkü koşullarda önemli bir sayı, büyük bir sayı, büyük bir rakam. Dolayısıyla mesela Zuqnin Kroniği'nin son 20 sayfalık dilimi, son 20 sayfası, 25 sayfası sadece ve sadece bu hadiseleri anlatır. Tabii burada Yasin Hocam önemli olan şey şu. İşin doğrusu Müslümanlar kendi yönetimlerindeki o Hristiyanlara yahut Yahudilere siz zorla Müslüman olacaksınız diye bir işkence, bir zorla bir dayatma söz konusu değil büyük ölçüde. Yani insanlar İslam dinini seçerken büyük ölçüde kendi vicdani kanaatlerini ama bu kadar da değil. Yani meselenin başka başka boyutları da var. Mesela bazı dönemlerde biz Müslüman halifelerin, yöneticilerin, hükümdarların ya da bir takım yerel yöneticilerin işte çıkartılan fermanlarla, uygulamaya konulan bir takım şeylerle İslamlaşmanın şeyini arttırmaya çalıştıklarını da görüyoruz. Yani mesela şimdi adam bir yasa çıkartmış, diyor ki bundan sonra diyor devlet kademesinin şu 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 yerlerinde diyor Hristiyanlar çalışamaz. Bu Hristiyan var diyelim ki orada çalışan. Yani orada çalışamaz, gayet iyi de bir geliri var, yaşam standartı var. Bu kanunun ardından şimdi bu adam mesela dinini değiştirmiş. Var mı bu örnekler? Var. Yani mesele çok boyutlu bir mesele. Vicdani kanaatini dinleyerek, yani Hristiyanlıkla İslam'ı karşılaştırmış, efendim bu daha iyi bir dindir deyip Müslüman olan da var. Söylediğim gibi bir takım zorlayıcı sebeplerin neticesinde Müslüman olan da var. Hatta ve hatta yine kaynaklardan, Hristiyan kaynaklarından hareketle söylüyorum. Hristiyanların kendi içlerindeki o mezhepsel çatışmalardan ya da kilise hiyerarşisinde neşet eden yolsuzluklardan, skandallardan kaçarak Müslüman olan var mı? O da var. Ama her halükarda Hristiyanlar arasında özellikle mesela Ömer bin Abdülaziz döneminde, mesela size örnek vereyim, çok geniş çaplı bir şeyin olduğunu görüyoruz. 717-720'dir Ömer bin Abdülaziz'in Emevi halifesidir. Biliyorsunuz o çok müstesna bir yere konulur İslam tarihçileri tarafından. Hatta 4 halifeyle falan karşılaştırılır. Hristiyan kaynakları kızarlar bazen ona yani. Ömer bin Abdülaziz şöyle yaptı böyle yaptı falan diye. Fakat bazı Hristiyan kaynakları da özellikle söylerler. Yani derler ki hayır o işte kitap ehlinin, ehli zimmenin, zımmi şeyin, vatandaşların korunmasına çok dikkat ederdi falan diye bazı Hristiyan kaynaklarda söylerler. Tarihsel bir vakadır yani İslamlaşma. Hatta ve hatta izleyenlere ben ilginç bir şey söyleyeyim. Hristiyanlığın en büyük yükselişi de İslam sonrası dönemdedir. Bağdat'tan arkadaşlar organize edilen bu misyonerlik faaliyetleri özellikle Uzak Asya'da Doğu Kilisesi'nin organize ettiği, o Katolikos'un organize ettiği misyonerler özellikle Uzak Asya'da büyük başarılar kazanmışlardır. Orada birçok insanı Hristiyanlaştırmışlardır. Fakat İslam oralara gittikten sonra ki Doğu Kilisesi'nin oradaki misyonerlik faaliyetleri Şah Kavat döneminde başlar. Yani bu İran hükümdarı İmparator Anastasius'la çağdaştır. Daha o zamanlar başlar. İslam sonrası dönemde büyük ivme kazanmıştır. Bakın Çin'e kadar Rusya'nın birçok Moğol ve Türk şeylerinin, boylarının, kabilelerinin Moğollar özelinde biz Hristiyanlığı büyük şeyde bazı yerlerde yani hakikaten hatır sayılır yekune tekabül edebilecek ölçüde benimsediklerini görürüz ama İslam gittiği yerlerde Hristiyanlığa galebe çalmıştır. Yani bu tarihsel bir gerçek. Yani İslam gittikten sonra Hristiyanlığın orada biz gerilediğini görüyoruz. Tabii başka faktörler de var. Yani mesela Hristiyanlar diyelim ki Nesturiler işte o Moğol fütuhatı sırasında Moğollar arasındaki iç çekişmelerde hep mağlup olan hanedan üyesini desteklemişlerdir. Bu tabii çok <laughs> şey olmuştur yani. Siyasi anlamda onları maalesef biraz sıkıntıya sokacak gelişmelere sebep olmuştur. Tabii bu birazcık geç dönem yani.